Profil ikonuna tıkladıktan sonra mouse işaretinize tıklayarak personellerinizin hangi I P'lerde ve ne kadar süredir online olduklarını takip edebilirsiniz. Artı işaretine tıkladığınızda ilgili uygulamalarda hızlı kayıtlar ekleyebilirsiniz. Dilediğiniz uygulamayı bu ekrandan arayabilir, dilediğiniz uygulamaları panonuza sabitleyebilirsiniz. Örneğin ilgili uygulamaya girerek sabitleyiciyi açtığımızda, kaydet butonuna bastığımızda uygulama eklenmiş oluyor. Pano üzerinden uygulamalara hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. Bununla birlikte bazı uygulamaları dilerseniz favorilerinize de ekleyebilirsiniz.